Kömür mü yapıyoruz abi?
Evet efendim, kömür, mangal kömürü üretiyoruz biz.
Mangal kömürü.
Evet, şu anda e, şu yanmış yani kömürleşmiş halinde şu tırnaklar der, tırnak derler buna. Bunları alıyoruz. Ondan sonra e, muhtar efendi gibi tekrar böyle e, açacağız. Büyüklerini alacağız içerisinden.
Bunun içinde ne var şimdi abi?
Bunun içerisinde şu anda kömür var.
Kömür var abi.
Mangal kömürü var. Evet.
Mangal kömürü var.
Evet, evet.
Odunun türü ne abi?
Odunun türü meşe gürgen, kayın.
Meşe, gürgen, kayın.
Evet efendim.
Abi günde bir paket böyle kapatıp açıyor musunuz?
Hayır hayır, bu e, nereden baksan şu hizmet on beş yirmi günlük bir hizmettir bu.
on beş yirmi günlük hizmet.
Şu hale geliyor yani.
on beş yirmi gündür içeride yatıyor mu abi odun?
Tabii. Tabii yatıyor, yattıktan sonra kömürleşiyor bu. Bu hale geliyor tabii.
Kömürleşiyor. Ne, ne atıyorsunuz üstüne bunun? Nasıl kömür yanıyor?
Bunun üstüne saman,
Ne yanıyor abi?
Saman, ot, gazel, gazel yap.
ot veya gazel yaprak deriz. Gazel gelir, onun üstüne toprak gelir. Topraktan sonra işte bir üç beş gün yanar bu. Bir hafta yanar. Kömürleşmiş.
Şunun gibi mi oluyor? Şu yapılmışı mı abi?
Evet, şu yapıl.
Şu, onun üstünü mesela kapatacak mısınız abi?
Tabii onun üstü kapanacak.
Şimdi ne atılacak onun üstüne mesela abi?
Bu e, bu şekilde gelecek. E, bunun üzerine yaprak gelecek yani.
Yaprak attınız. Ne yaprağı?
Yaprak e, bildiğiniz gazel, ha, meşe veya gürgen,
Gazel, gazel.
Ha.
ot, ot, ot olaraktan.
Şimdi odun, odun, meşe ve gürgen ağacı. Ondan sonra da geliyoruz meşenin yapraklarının üstüne döktük.
Evet, evet. Tabii tabii atıyoruz üzerine.
Sonra ne yaptık?
Sonradan üst, onun üstüne de toprak atıyoruz. Şu görmüş, görmüş olduğunuz havzal.
Toprak. Bildiğimiz toprak. Havzal toprak.
Tabii şu havzal.
Her toprağa atmıyorsunuz tabii.
Yok, bu havzal.
Saman atıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra kapattın abi.
Kapattık.
Sonra içeride ne yakıyorsunuz da bu böyle oluyor abi?
Ee, içeriden şimdi bunu bir ağız bırakıyoruz veya yukarıdan buradan sırrı sokuyorsun. Bu tekrar yukarıya çıkıyor ateş.
Şurada ağız mı var? Şunlar şu ufak dumanlar ne abi?
Evet. Onlar şimdi kömürleşmiş yani marsık deriz biz buna.
Heh.
Marsıkların
Kaç ton var abi altta?
e, şu anda şunda iki buçuk üç ton falan var ama e, bizim
Kaç para yapar abi? Geldim ben iki buçuk ton. İsim neydi abi?
benim ismim Fahri Kara.
Fahri abi kaç? Ya soy ismi de varlayı tutmuş Fahri abi ya.
Heh, Fahri, Fahri.
Kaç yıldır yapıyorsun Fahri abi?
Aşağı yukarı kırk sene beri yapıyorum bu işi.
Maşallah. İki buçuk ton şimdi burada diyorsun abi mangal kömürü var.
Evet bak.
Çıkarttık. Kaç para yaptı abi?
Ya şimdi ne kadar yapar?
Emeğe değiyor mu yani?
İlk gerekli dört, üç buçuk, dört lira falan para yapıyor şu.
on beş günde.
Evet evet. on beş günde bir ayda yani.
Bir ay.
Bir ayda.
Bir ayda.
Evet.
Üç buçuk dört lira.
Evet. Tabii bunun nakliyesi, nakliyesi var, nakliyatı var, taşıması var.
E kaç tane bundan yapıyorsun?
Yani bunun eziyeti çok.
Eziyeti çok ama terliyorsun abi. Vallahi billahi hak ediyorsun bak abi.
Tabii bak şu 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 tere görüyor musun? Bak alın teri yani.
Vallahi billahi ya. Bak işte gel. Gel abi sen de gel.
Ya.
Bu da kader arkadaşı. Ar- kaç yıldır berabersiniz?
Doğdu mu doğalı?
Ben, ben, ben doğdum doğdum, benim dostum benim bu.
Dostun.
Tabii.
Kaç yıldır kömür yapıyorsunuz?
Belki altmış senedir kömür bu işin
altmış liradan mı?
Senin görev ne?
içindeyiz.
Soğutucu.
Görürüm soğutucu.
Soğutucu. Ne soğutuyorsun abi? <laughs> Odunları.
Sular dök, su döküyor ateşe.
Bunlar işte bu ateşleri, ateşleri.
Soğut, soğut, soğut. Buna soğutucu yara buna.
Vallahi biz böyle mangalı abi kömürü, mangalı kömürü pakette alıyorlar böyle sahilde, ormanda, denizde yapıyorlar ama öyle bir zahmetli iş ki.
Bu da
Abi o abiler olmasa var ya o mangalı zor yakarsınız ha.
yakamayız.
Restoranlarda zor yakarlar abi. Hiç abi böyle bıktım bu işten bırakıyorum dediğin oldu mu?
Yok, yok.
Hayır, hayır.
Biz otuz yıl, elli senedir bu işindeyiz biz. Bak, bak yanıyor bak şu anda.
Seviyorum diyorsun. Oo, Mehmet abi, Mehmet Yılmaz, birinin soy ismi Kara, birininki Yılmaz. Gerçekten Kara ve Yılmaz olmasa var ya bu işler hiç olmaz. Düşme Mehmet!
Düşme Mehmet.
Aman aman dikkat et.
Burada senin tekke abi ha.
Ha, bu, bugün de taşıdım, bugün.
Şuraya bak. Tütüyor abi. Şimdi bu her tütme para mı demek abi?
Ha, evet. Tabii.
Ha?
Para.
Ha. Her tütme para. Şuraya gel.
Tabii.
Şurada bir poz verelim şöyle bir. Dön abi yakışıklı bir şekilde şöyle. Bu da nargile kömürü mü?
Ha, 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 nargile kömürü. Nar, nargile.
Oo, vallahi millet keyfine keyif katıyor ama burada <laughs> Yılmaz abi sıcaktan ter atıyor. Doğru mu abi?
Doğru, doğru, doğru.
Vallahi billahi. Yılmaz abi kaç yıl geçti dedin?
altmış sene bu işin altmış seneden.
altmış seneden beri bu işin içindesin yani. Senin şimdi hayat burası.
Tabii.
E, eve köye gitmiyorsun.
Bir kapı buraya koydum bak.
Kampı buraya kurdun. Oho. Evet değerli izleyiciler. Yani insanlar dediğim gibi kebabı yerken, mangalı yerken, köfteyi ızgarayı yerken, sahilde mangalları tüttürürken, nargilelerini içerken onların o ana maddelerini, onlar olmazsa olmazını yapan bu koca ustalar işte emeklerini veriyorlar, yıllarını veriyorlar. Şimdi yaşadığı yeri göreceğiz. Geliyoruz annemizin yanına doğru.
Yeme içme burası.
Burada yemek yiyoruz.
Ya gel bakayım şöyle annem bir görelim. Gel. Aşk var mı aşk?
Ha?
Aşk var mı?
Yok öyle bir şey yok da.
Nasıl yok?
Yok yok bu mayası az verilmiş anne.
Ya sen şimdi gel şöyle yanaş. Bir dakika dur, kaçma ya. Sen bu adamla kaç yıllık evlisin?
Benim ailem.
Ben mi?
Hı.
otuz dört.
otuz dört yıllık evlisin.
Hı.
Aşık olmadan mı evlendin?
Açık olmadan <laughs> evlendim.
Görücü usulü.
Ben Kandıralıyım.
Aa, İzmit Kandıra.
Ha.
Evet, İzmir kaldı.
Seni kandırmış işte.
O kandırmadı, ben onu kandırdım.
Kocaeli kaldı.
Öyle mi?
Hı.
O beni kaldı.
Oo maşallah gözüne kestirdim baktım böyle kilo melo yok, kolesterol yok, kalp yok, şeker yok, tansiyon yok.
Yok.
Kaç yıldır berabersiniz böyle yaşıyorsunuz?
De- dedim ya sana otuz dört.
Hayır otuz dört devamlı geldiğinden beri bu işi mi yapıyorsun?
Yok, otuz beş sene bu işte.
Bu işi yapıyoruz geldimden beri.
Geldiğinden beri. Bıktım bu işten dediğin oldu mu?
Demedim.
Demedin. Seviyorsun.
Ekmeğim benim bu.
Ekmeğin senin. Bugün menüde ne var?
Niye öyle?
Ne yapacaksın? Yemek ne var?
Yemek bugün ta yeni yedik, çay içtik, kahvaltı yaptık. Ondan sonra işi yaptık, şimdi öğleye bir hazırlayacağız.
Ama diyorsun eşimle beraber bu yolu yürürüm diyorsun.
Ha, yürüdüyüz işte.
Bu yolda girdik.
Ha, odun kıydık kuyuya.
Oh odun koydunuz kuyu.
Ha, bulaşıklarımızı yıkadık.
Seksen atacağız.
Şimdi de
Değerli izleyiciler bak ekmek var ya ekmek.
bunları da şimdi düzenliyoruz.
Ekmeği odundan kömürden çıkartıyorlar. Böyle bir hayatı göze alıyorlar değerli izleyiciler. Kaç ay böylesin anne?
Biz geçen sene altı aydı ama bu yıl çok fazla durmayacağız. Bir kuyu yakacağız.
Bir kuyu yapacaksın ondan sonra giderim diyorsun.
Ha, ondan sonra giderim.
Yeter.
Bir sene
Şöyle bir yan yana bir durun bakayım ya. Gözünüz şöyle bir örnek bir çift görsün işte şu güzelliğe bak bak.
Bir hafta on beş, on beş gün içerisinde. Bir hafta.
Şu güzelliğe bak, şunlara bak nasıl yakışmışlar. otuz dört yıl evvel hayatlarını birleştirmişler. otuz dört yıldır ormanda kömür yapıyorlar, kömür. Ekmeklerini yerden çıkartıyorlar, ağaçtan çıkartıyorlar.
Doğru, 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 doğru.
Doğru mu abi?
öyle öyle. Her gün sırtım, sırtımızdan taşıyoruz bak.
Tersi içinde böyle. Bir hafta içinde bu iş bitiyor.
Boş.
Ama olsun bu emek.
Tabii emek, tabii emek, tabii emek veriyor.
Alın teri, helal kazanç. İyi ki varsınız.
Tabii helal.
Evet değerli izleyiciler, ne demişler? Önce göstereceksin emek, emek, emek. Ondan sonra gelir yemek. İki tane kader arkadaşı gerçekten kendilerini bu işe adamışlar. Abi dedin ki bu işi Gavur bile yapmaz demişlerdi de. Yani gavur dediğin yabancılar.
Evet, evet, evet.
Niye öyle demişler?
Ya atasözü işte daha önceden böyle dediler bize. Biz de böyle diyoruz. Yani gavur eziyeti ya bu yapılacak bir meslek değil aslında yani. Ama mecbur kalıyoruz. Köylü vatandaş ne yapsın? Ekmek parası için işte bu işi yapıyoruz.
Şimdi yağmur yağsa ne olur abi?
Yağmur yağsa şimdi şu anda yağmur yağsa bu ıslanır, parça parça olur şu. Ama buna bir şey olmaz.
Bu böyle kalır.
Bu böyle kalır. Bu daha keyiflidir yani.
Peki bu ne kadar ne kadar daha tutacak abi böyle?
Bir hafta tutuyor.
Bir hafta böyle tutacak.
Evet.
Sen ne yapacaksın bir hafta boyunca?
Bunu yirmi dört saat bunun başında.
Yan, yanındayım.
Bu şekil böyle bakacaksın.
Tabii.
İçeride ne oluyor biliyorsun?
Tabii tabii.
Tabii tabii. Onun doktoru o.
Allah göstermesin, içeride böyle biraz tutuşsa ne olacak?
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Herhangi bir
İnce ince tutuşa tutuşa gidecek. Birden alevlenirse ne olacak?
Ayarlanmaz. Bu vaziyette hiçbir şey olmaz. Ayar yok mu şu anda?
Şimdi bunun içerisine şey yaparsa, e, gel ki böyle oyuk olursa tekrar bak şu odunlar var ya, şu kıyılmış olan odunları onun içerisine dolduruyoruz. Biz onun dışına ot atıyoruz. Tekrar o da kömürleşip kömür oluyor.
Abi resmen siz şimdi bunun başında nöbet tutuyorsunuz o zaman.
Evet.
Tabii tabii tabii.
Tabii evet tutuyor.
yirmi dört saat
Bir hafta.
Bir hafta.
Tabii canım.
Allah Allah. Za-
Gece, gece gündüz bunun peşinde, başındayız.
<laughs> Değerli izleyiciler, vallahi billahi yani bu iş gerçekten dışarıdan görüldüğü gibi değil.
Değil.
Evet, evet. Zor meslek zor.
Çok teşekkür ediyoruz ya.
Bir şey değil. Allah razı olsun.
Ha?
Çok zor.
Vallahi zor iş ya. Yani kiri bir taraftan, pası bir taraftan, nöbeti bir taraftan, e, ormandasınız, aileden kopuk ama diyorsunuz ki yeter ki Türk halkının ağzının tadı bozulmasın.
Tabii. Tabii. Heh, heh, heh. Bozulmasın. Bizim maksadımız bu.
Abi peki şimdi mahsulü aldın abi.
Geçimimizi sağlayalım yeter. Evet.
Şimdi mahsulü aldın, çıktı. Hiç böyle ulan şununla da bir mangal yapayım dediğin oldu mu?
Oldu. Yapıyoruz bak, onu yapıyoruz.
Kontrol ediyorsunuz yani. Bizim kömür nasıl yanıyor diye.
Tabii tabii canım. Tabii tabii. Ya şimdi bazen kömür olur. Bu bizim bu özellikle bu şile kömürü çok tutuluyor. Havasız yanarsa et piştiği zaman acı olur.
Oo.
Tabii onun şeyi de var, fonksiyonu da var.
Yani kömürün kalitesi önemli diyorsun.
Tabii kalite önemli. Önemli olan kalite.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.